Çiğ köfteyi çek.
Numarası yok. Gökhan'dan atmadım, sen onu istemedin mi? Ben hocam dedim ya. Ben numara yok abi.
Abi bir şey söyleyeyim. Ne yapmam gerekiyor şu anda?
Ya şu an biz gerekli yapacağız.
Tamam, siz ne yapıyorsanız yapın da ben benim yapmam gerekenleri söyleyeyim de ben de onu yapayım.
Ondan sonra öznel olarak mı başka mı ne yapayım demek istiyorsun, onu anlamadım.
Yok yok. Yani ne yapmam gerekiyor şimdi? Ceza mı yiyeceğim? Ne yapacağım?
Ceza yiyeceksin.
Tamam. Nereden ödeyeceğim?
Sonrasında bilgilendirileceksin, sıkıntı yok.
Sessizde mi geçti?
Anladım.
Ya sordum niye çekiyorsun, niye diyorsun diye sordum. Sana atıyorum. Aşağı iniyor. Uğraşamam.
Sen bir konuşun abi. Bu kadar da çok şey yapmayın.
Şef, geçerli olan bunlar değil mi?
Hı, geçerli olan.
Ben o tamircisiyim, benim müşterim kendi arabasında bir sorun varmış. Ona baktım. O arada bir açayım dedi. Böyle yaptırmış.
Saçları falan, saçları falan yaptırmış.
Ha işte arabasına baktım.
Boya yaptım sadece.
Arabası bozuk da. Ben tamirciyim.
Tamam.
Dükkanım var Ataşehir'de de. Kapalıyız zaten.
Abi benim kimliğim yok.
Arabaya baktım öyle.
TC'mi biliyorum, olur mu?
Tamam abi pardon sus. Yeter de herkes ben.
Peki. Sağ olun efendim.
Eyvallah. Yani yasak bir şey yaptığın var mı?
Yok. Yok.
Berberler çalışma kapalı mı?
Ya cumartesi pazar kısıtlama günlerinde kapalı olması gerekiyor ya.
Zaten kapalı. Bakın açık mı? Yani şu an cumartesi gününden kalan müşterileri ben mecburi 8'de kapatıyoruz.
Ama şu an iş.
Cumartesi günü çalışamıyoruz yani. Zabıtalar habire geçtiği için dedim ki pazar günü bir kişiyi yapayım cumartesi günü. Bu kadar.
Peki.